Arkadaşlar siz masa sandalyeyle buradan kal. Onlar değil de şunları şu taraftakileri kaldırtıralım. Motor sizde mi arkadaşlar? Motor kime ait? Heh, motoru buradan kaldırımdan kaldırıyoruz. Yol kenarına alıyoruz arkadaşlar. Tamam. Lütfen kaldıralım. Kaldırımlarda herhangi bir motosiklet, işgal kesinlikle bunu tasvip etmiyoruz. Gamze Hanım, ilgiliye söyleyelim. Bu sandalyeleri de alsınlar. İş yeri sahibi. Lütfen bir daha koymayın. Tamam. Aksi takdirde ceza işlemi uygulayacağız. Kaldırımlarda herhangi bir masa, sandalye bu gibi işgalleri istemiyoruz. Tamam. Motosiklet sahibi burada mı arkadaşlar? Motosiklet sahibi. Hemen bu motosikleti yol kenarına alalım. Kaldırımlara motosiklet bırakmıyoruz. Şu an yaya yolu yok.
Hemen kaldırıyoruz.
Bak yaya yolu yok diyorum.
Hemen kaldırıyoruz.
Acil bir şekilde bunların hepsini kaldırıyoruz.
Hemen.
Bunları hemen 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 alalım. Hemen alalım. Bunlar sizde mi? Hemen alalım. Hemen alalım. Hemen alalım. Hemen. Hemen hemen hemen. Hemen götürelim. Hemen kaldıralım. Motosiklet sizde mi arkadaşlar?
Bizde değil herhalde.
Rica ediyorum kaldırımın üstünden kenara alın. Şimdi alırsanız daha iyi olur. Lütfen. Hadi. Diğer motor size mi ait?
Yok, o bizde. Sadece bununla bu bizde.
Tamam, lütfen bunları bir aşağıya alır mısınız? Kendi alanınız dışındaki herhangi bir kasa dahi bırakmayacaksınız. Bıraktığınız takdirde idari işlemi yapacağız.
Tamam.
Bilginiz olsun. Bakın insanlarımız, bebeklerimiz, çocuklarımız buradan rahat bir şekilde geçecek. Eyüp Sultan Belediyesi olarak biz yayaların geçişlerine öncelik tanıyoruz. Lütfen rica ediyoruz. Bundan sonraki süreçte herhangi bir işgal, herhangi bir bu yolu kapama, kaldırım üzerine kapama, bunu
Tamam, şimdi ben arkadaşlar talimat vereceğim.
evet yapmayalım. Lütfen bu konuda kesinlikle kararlıyız. Aksi takdirde ceza işlemlerimizi uygulayacağız. Tamam.
Bir de buraları temiz tutar.
Aynen, biraz da temiz tutalım. Kolay gelsin. Sağ olun.